A Milli Takım kampında o gün her şey normal başlamıştı. Oyuncular sahaya inerken basın mensupları otelde dolaşıyor, herkes yaklaşan maçın havasına girmeye çalışıyordu. Ancak akşam saatlerinde büyük bir haber patladı. Tecrübeli yıldız oyuncu kapalı bir takım toplantısında "10 numara benim, yıllardır bu rol bende, gençler acele etmesin" demişti. Bu sözlerin nasıl sızdığı bilinmiyordu ama kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Yorumlar ikiye ayrıldı. Hoca Arda'yı keser mi? Ve yeni nesle güvenmek gerek. Montella'nın ise sessizliği dikkat çekiyordu. Arda tüm bu karmaşaya rağmen idmanda sakin kaldı. Topu kontrol ettikçe yüzünde hafif bir ciddiyet belirdi ama kimseyle tartışmadı. Tecrübeli yıldızsa ne söylediğini önemsemiyormuş gibi davranıyor, hatta bazı anlarda Arda'ya bakarken kendinden emin bir gülümseme gösteriyordu. Takımın içinde görünmez bir gerilim oluşmuştu. Herkes maç günü geldiğinde hocanın kimi tercih edeceğini merak ediyordu. Ve Montella'nın kararı herkesi şaşırtacaktı. Maç günü yaklaştıkça kampın içindeki hava değişmeye başladı. Herkes basına sızan o 10 numara benim sözlerinin etkisini hissediyordu. Tecrübeli yıldızın yüzünde hala kendinden emin bir ifade vardı. Sanki hocanın ona güveneceğinden emindi. Arda ise sessizdi. Topla çalışıyor, kısa pasları kusursuz atıyor ama tek bir kelime bile etmiyordu. Maç günü sabahı Montella oyuncuları toplantı odasına çağırdı. Herkes oturduktan sonra taktik tahtasına iki ismi yan yana yazdı. Arda, tecrübeli yıldız. O an odada bir sessizlik oldu. Herkes birbirine bakarken Montella tek cümle kurdu. Bu takım en iyilerini aynı anda oynatır. Tecrübeli yıldız bir an şaşırdı. Arda ise gözlerini kaldırıp tahtaya baktı ve hafifçe başını salladı. Kimse bunu beklemiyordu. Teknik ekip bile bu cesur kararı konuşuyordu. Stada girildiğinde tribünler dolmuş, kameralar her zamanki gibi Arda'ya çevrilmişti. Spikerler kadroyu görünce şaşkınlıkla "Montella çifte 10 numara oynuyor" diye bağırdı. Bazı yorumcular bunu riskli, bazıları cesur buldu. Oyuna çıkmadan önce soyunma odasında iki oyuncu yan yana oturdu. Tecrübeli yıldız Arda'ya kısa bir bakış attı. Arda ise sadece ayakkabısının bağcığını sıkarken zihninde tek şey vardı. Maçın ilk dakikaları herkes için test gibiydi. 2 10 numara nasıl oynayacak sorusu tribünlerde de spikerlerde de dolaşıyordu. Arda hafif sola, tecrübeli yıldız biraz daha öne yerleşmişti. Ancak sahaya yayılan gerilim ilk pasla birlikte yumuşamaya başladı. Dakika 12'de Arda orta sahada topu aldı. Önüne gelen rakibi tek bir dönüşte geçti. Tribünlerden "O sesleri yükseldi. Tecrübeli yıldız o anda boş alana koşu yaptı.
Arda başını kaldırıp pası vermedi. Önce oyunu ters tarafa çevirdi. Bu karar Yıldız'ı hafif kızdırmış gibi görünse de Arda'nın oyunu okuma şekli tüm takımın temposunu arttırdı. Dakika 27'de ilk kıvılcım geldi. Arda, rakip ceza yayı önünde topu kontrol etti. Yanında koşan tecrübeli Yıldız'a bir an baktı, sonra topu onun koşu yoluna doğru bıraktı. Tecrübeli Yıldız şoku atlatıp topa yetişti ama savunma vuruşunu engelledi. Yine de bu pozisyon tribünleri ayağa kaldırdı. Spikerler heyecanla şunu söyledi: İkili ilk kez bağlantı kurdu. Bu iş olabilir mi? Sahadaki hava değişiyordu. Arda ve tecrübeli isim arasındaki çizgi yavaş yavaş rekabetten uyuma doğru kayıyordu.
İkinci yarı başladığında tribünlerin heyecanı daha da artmıştı. Montella devre arasında ikiliyi özel olarak uyarmıştı. Birbirinizi bulun. Bu takımın gücü burada. İkinci yarı başladığında tribünlerin heyecanı daha da artmıştı. Montella devre arasında ikiliyi özel olarak uyarmıştı. Birbirinizi bulun. Bu takımın gücü burada. Sanki bu cümle kilidi açmıştı. Sahaya çıktıklarında artık aynı ritimde nefes alır gibiydiler. Dakika 58'de maçın kırılma anı geldi. Arda, orta saha çizgisinin birkaç metre önünde topu aldı. Rakipler onu kapatmak için iki kişi birden bastı. Arda önce birini çalımla geçti, sonra diğerini sırtına alıp topu sakladı. Bu sırada tecrübeli Yıldız savunmanın arkasına sızan mükemmel bir koşu yaptı. Tribünler o koşuyu görmüş ama Arda'nın görüp görmediğini merak ediyordu. Tam o anda Arda başını kaldırdı. Sanki tüm sahayı bir anda çözmüştü. Sol ayağının içiyle öyle ince, zamanlaması mükemmel bir pas attı ki top savunma oyuncularının arasından ip gibi geçti. Tecrübeli Yıldız topu tek dokunuşla önüne aldı. Kaleciyle karşı karşıya kalınca herkes nefesini tuttu. Yılların tecrübesiyle topu plase bir vuruşla ağlara bıraktı. Stat bir anda patladı. Spiker çığlık attı. Arda'dan asist, tecrübeli Yıldız'dan gol. Gol sevincinde yıldız oyuncu direkt Arda'ya koştu. Kolunu omzuna attı. İşte böyle, dedi. Arda gülümsedi. O an dünya basını için yeni bir başlık doğmuştu. Altın ikili sahneye çıktı. Golün ardından maçın kalan kısmı tamamen bu ikilinin kontrolünde geçti. Arda oyunu kuruyor, tecrübeli Yıldızsa yılların tecrübesiyle doğru yerlerde beliriyordu. Her pas alışverişleri tribünlerde heyecan yaratıyordu. Sanki aralarındaki tüm gerilim bir anda eriyip gitmişti. Sahada iki farklı kuşağın aynı kalp atışıyla oynadığı bir an ortaya çıkmıştı. Dakika 83'te bir pozisyon daha yaşandı. Arda ceza sahası önünde topu kontrol etti. Yıldız oyuncu arkadan ona bırak diye seslendi. Arda bir dokunuşla topu geriye çekti. Yıldız'ın önüne yuvarladı. Şut direğin yanından avuta çıktı ama tribünler yine ikisini aynı anda alkışladı. Maçın sonunda spikerler, Montella'nın kararı büyük cesaret diye yorum yapıyor, sosyal medya ise saniyeler içinde doluyordu. Altın ikili, yeni nesil artı eski nesil, Arda'nın zekası, tecrübenin gücü. Maç bittiğinde tecrübeli Yıldız Arda'nın yanına gelip elini omzuna koydu.
"Bugün sahayı sen açtın" dedi. Arda ise mütevazı bir şekilde gülümsedi. "Golü sen attın abi." O gece herkes şunu anlamıştı. Milli takım artık bir rekabetle değil, bir uyumla büyüyecekti. Ve o uyumun adı tek cümleyle yazıldı: Altın İkili.